Araç sabah bize geldi. Frenleri boşalıyor diye. Fren hiç tutmuyordu. Kemal Usta söktü. Dört tarafı da söktü böyle. Merkezler, pimler falan. Şöyle. Kemal Usta'nın yanına gidiyoruz. Selamun aleyküm Kemal Usta, kolay gelsin.
Aleykümselam. Arkadaşlar, aracın şoförü geldi ve frenim yok dedi arabada. Gerçekten fren yok arabada. Ön sağ merkez tamamen, ön sol merkez tamamen sarmış. Arka pimler tamamen sarmıştı arkadaşlar. Alıştırdım. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Frene bastığında bu hareketi yapar. İleri gider, geri gelir. İleri gider, geri gelir. Bunu yapmazsa fren tutmaz arkadaşlar. Şimdi burada dur Ahmet, sen burayı dur. Öbür taraftan merkeze getirip göstereceğim. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar. Göster Ahmetciğim. Gel buraya Ahmet. Arkadaşlar, bu arabanın öbür tarafı da gösteriyorum. Bu tarafı alıştırmadan önce burası da böyleydi. Bunun merkezi komple neden söktük arkadaşlar? Hidrolik kaçırmış. Merkez yarın bir gün fren boşalacak. Şurayı göstersene Ahmet. Pas içinde.
Söktüğümüzde balatalar da hep ba- yağ olmuştu.
Evet.
Bayağı bir yağ olmuştu.
Evet arkadaşlar, şurayı göster. Bu nasıl ileri geri oynasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu merkezi değişeceğiz. Burayı ısıtıp tavlayacağız ki bunu biz pimi çıkartalım buradan. Hiç oynamıyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki ileri, bak böyle oynaması değil. Böyle oynaması lazım arkadaşlar.
İçine girip çıkmıyor.
Arkadaşlar bu arabanın freni nasıl tutsun? Dört teker komple bakımını yapacağım. Ondan sonra ayakkabısını koysa bu arabanın freni tutar arkadaşlar. Hani ayakkabısını oraya koysun, frene basmasına gerek yok arkadaşlar. Öyle bir fren yapacağız Allah'ın izniyle. Bu işte elimizden gelen şükür. Şu hareketi yaptıracağız arkadaşlar. Hepsi, bütün pimlere.
Peki ta- takipçilerine söylemek istediğin hani şey var mı? Bunun sebepleri nelerdir?
Arkadaşlar e, bunun sebepleri şu. Arabanızın balatası değiştiğinde, özellikle Master üçlerde söylüyorum. Balatası değiştiği zaman değişen usta e, bir dakikasını on saniyesini ayıracak. Gres yağını göster. Bu şu pimler arkadaşlar, şu pimleri yağlayacak arkadaşlar. Yağladığı zaman bu sıkıntı olmaz. İkincisi arkadaşlar. Şimdi şu toz lastiği arkadaşlar. Öbür tarafta toz lastiği yoktu arkadaşlar. Örnek olarak gösteriyorum. Bu buraya olursa, bu burada durursa bakın arkadaşlar. Buradan toz alma şekli şansı var mı? Yok.
Hayır, asla.
E bu takılmazsa, bu takılmazsa ne olur?
Su bile almaz. Su alır, toz alır, paslanır.
Bu şekilde olur arkadaşlar. Evet. Hiç oynamıyor. Tamamen sarmış. Hani hakkı rahmetine kavuşmuş. Merkezi değişmeyecektim. Merkezi doğru kaçırıyor diye değişiyorum. Ama alışacağım kısımları alıştıracağım. Bak gördüğünüz gibi müthiş oldu arkadaşlar. Müthiş. Bu arabanın freni şoförün istediği gibi olacak. Arabanın sahibine hep isyanlarda. Çünkü frenim tutmuyor. Gerçekten de tutmuyormuş. Müdahalemizi yapıyoruz. Dört tekeri alıştıracağız. İki, bir tane merkez değiştireceğiz. Sağ tarafın hidrolik kaçırdığı için ön solu şimdi ısıtıracağım. Bunu, bunu tavlattıracağım, çıkarttıracağım arkadaşlar. Ondan sonra toplayacağız. Ve Allah'ın izniyle Bu arabanın da güzel bir fren olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.